Kalıyor. İşte ene nebiyyün la ekzib ene ya İbn Abdülmuttalib dediği yer burası. Ordu çekiliyor, ondan sonra Hazreti Abbas'a diyor ki bağır diyor. Hazreti Abbas bağırınca herkes bu tarafa doğru tekrar geliyorlar. İkinci şey. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu dağın üzerine çıkıp bir avuç toprak alıp Elen Hamal Vatis diye bir şey yapıyor. Elen şimdi asıl harp başladı, kızıştı diye. Ondan sonra da biliyorsunuz burada Beni Sakif'i şey yapıyorlar. Beni
Duada geçen ahsabı Allahu Teala hedime. Yok etti.
Yevme Huneynin izâ acebetkum kesretukum ve lâ tuğni ankum şeye buraya delalet ediyor.
Yok yok yok. Şeyde edilen bir dua var ya. Ahsabı
O ahzab şey için.
Hendek.
Hendek için.
Hendek için tamam. Onu sorayım dedim.
Buradaki de şey için.
Tamam.
Hemen Elen Hamal Vatis yerine bir avuç toprak alıyor. Onu şey yaptığı zaman yüzlerine falan.
Şu tepede mi?
Vallahi şimdi tepeyi tam işaretleyemem.
Ya muhtemelen.
Ama bu tepelerden birinde.
Hocam nerede oldu o savaş?
Savaş burası. Bu meydan işte. Beni Sakif buraya yerleşiyor. Karşı tarafa da Havazin yerleşiyor. İkizler okçular yerleşiyor. Onlar çok iyi atıcılar. Şimdi İslam ordusu buradan ortaya çıkınca